Diyorum. Ekranı da paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi ünitemizin ismi biliyorsunuz kuvvet ve hareket ünitesiydi. Tabii hareketle ilgili kavramları işledik ama kuvvet kavramını hiç girmedik şimdiye kadar. Bundan sonra ne yapacağız? Bir de kuvvet kavramını da işin içerisine sokacağız. İşin içerisine sokacağız. Şimdi önce kuvvet nedir? Önce onu söyleyelim. Kuvvet nedir? Kuvvet şu demek arkadaşlar. Ee, genel olarak tanımını söylüyorum size. Kuvvet e, bir cismi hareket ettiren veya hareket eden bir cismi durduran, tamam mı? Cismin şeklini veya yönünü değiştiren, hareket yönünü değiştiren etkiye biz ne diyoruz? Kuvvet diyoruz arkadaşlar. Değil mi? Yani kuvvet ne yapıyormuş? Cisimler üzerinde bir etkisi varmış. Nasıl bir etkisi varmış? İşte duran bir cismi hareket ettirebiliyor. Hareket eden bir, bir cismi durdurabiliyor. Veya hareket yönünü değiştirebiliyor. Veya cismin şeklini de değiştirebiliyor. Tamam mı? Bu etkiye biz ne diyoruz? Kuvvet diyoruz arkadaşlar. Kuvveti de F sembolüyle gösteriyoruz. Tamam mı? Bu ne demek? Kuvvet demek fizikte. Tabii ki İngilizce, İngilizce force kelimesinden geliyor arkadaşlar. Force kelimesinden geliyor.
Güç.
Evet, kuvvet. Güç demiyoruz. Power güç demek aslında. Power güç demek. Force kuvvet demek arkadaşlar. Onu söyleyelim. Force. Bu İngilizce F harfinden geliyor. Birimi de Newton arkadaşlar. Kuvvetin birimi de Sir Isaac Newton'un anısına da birimi birimini de yazalım. Birimi Newton. Newton kısaca N harfiyle de gösteriyoruz. Mesela diyelim ki şöyle yatay bir yolda duran bir cisim var. Onu diyelim ki bir F kuvvetiyle çekiyoruz. Sembolik olarak böyle gösteriyoruz arkadaşlar. Bu arada bir soru var herhalde. Neymiş? Evet, bu arada zevzeklikler de var. Force be with you, güç seninle olsun diyor. Ne? Star Wars'a Star Wars'a herhalde e, atıfta bulunuyorsun herhalde.
Evet hocam.
Evet. Force biz güç diye çevirmişler orada ama force kuvvet demek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet. Şimdi kuvvet kavramı kuvvet kavramı anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldıysa devam edeceğim. Bir okey yapın. Evet. Tamam. Peki. Tamam. Kuvvet kavramı anlaşılmış gibi gözüküyor. Sormak istediğiniz bir şey varsa da sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Cihat bir şey mi soracaksın oğlum?
Hocam okey yaparken yanlışlıkla elimi kaldırdım.
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. İlerliyorum o zaman. İlerliyorum. Kuvvet kavramını anladıysak. Şimdi doğadaki doğadaki kuvvetleri de biz iki grupta inceleyeceğiz. Bunlardan iki grupta inceleyeceğiz. Birincisi temas gerektiren kuvvetler, ikincisi de temas gerektirmeyen kuvvetler arkadaşlar. Tamam mı? Temas gerektiren kuvvetler ve temas gerektirmeyen kuvvetler. Şimdi temas gerektiren kuvvetler dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Çok hızlı durmayacağız. Birbirimize uyguladığımız itme, çekme, vurma gibi etkilerin hepsi nedir arkadaşlar? Temas gerektiren kuvvetlerdir. Tamam mı? Burada işte şekil üzerinde gösteriyor. Bilardo topuna ıstakayla vurmak, futbol topuna ayakla vurmak, işte ipi çekmek, atların at arabasını çekmesi, bunlar hepsi nedir? Temas gerektiren kuvvetlerdir. Doğada bununla ilgili bir sürü de örnek ne yapabiliriz? Verebiliriz.
İkinci mesele ise, ikinci mesele ise esas bugünkü dersimizin konusu da o. Temas gerektirmeyen kuvvetler arkadaşlar. Tamam mı? Temas gerektirmeyen kuvvetler. Yani doğada bazı kuvvetler var. Temas olmadan da ne yapıyor? Etkisini gösterebiliyor. Bunların bir diğer ismi de arkadaşlar doğadaki temel kuvvetler. Tamam mı? Buna temel kuvvetler de diyoruz. Başka kaynaklarda böyle de görürsünüz. Gördüğünüz zaman da şaşırmayın. Temas gerektirmeyen kuvvetler diyor ama başka daha çok kullanılan bir ismi de nedir? Doğadaki temel kuvvetler arkadaşlar. Doğadaki temel kuvvetler nelerdir? Bir fikir olarak edinelim. Örnek vermek gerekirse bunları ayrı ayrı tek tek açıklayacağız. Mesela temas gerektirmeyen kuvvetler nelerdir? E işte mıknatısların birbirine uyguladığı itme çekme kuvveti. Bunlar temas olmadan da ne yapıyor? Etkisini gösterebiliyor. Elektrik yüklerinin birbirine uyguladıkları itme çekme kuvveti. Bunlar da temas olmadan da etkisini gösteriyor. Bunlar doğadaki temel kuvvetler aynı zamanda arkadaşlar. Yine mesela gezegenlerin birbirine uyguladığı çekim kuvveti, dünyanın bize uyguladığı yer çekimi kuvveti de nedir? Bir temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Örnek mesela ben ayaklarım üzerinde zıpladım yukarıya doğru, değil mi? Yukarıya doğru zıpladım. Yukarıya belli bir miktar yükseldikten sonra tekrar geri dönüyorum. Neden? Çünkü dünya ne yapıyor? Beni kendine çekiyor. Temas gerektirmeyen bir kuvvet var orada. Yer çekimi kuvveti var. Demek ki yer çekimi kuvveti de doğadaki temel kuvvetlerden biri arkadaşlar. Evet. Bakalım başka ne varmış? İşte geldik doğadaki temel kuvvetler dedik. Aslında bunlar aynı zamanda temas gerektirmeyen kuvvetler. Dört tane temel kuvvet var arkadaşlar doğada. Tamam mı? Doğada dört tane temel kuvvet var. Veya bunlar aynı zamanda temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Nedir bu kuvvetler? Bir bakalım arkadaşlar. Önce isimlerini söyleyeceğiz. Sonra tek tek ne yapacağız? Ee, açıklayacağız arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, birincisi güçlü nükleer kuvvet arkadaşlar. Güçlü nükleer kuvvet. Buna güçlü çekirdek kuvveti de diyoruz. Yani nükleer demek zaten çekirdek demek. Güçlü çekirdek kuvveti de diyoruz arkadaşlar. Bu birincisi. Birinci kuvvet. İkincisi, ikincisi zayıf nükleer kuvvet veya buna biz zayıf çekirdek kuvveti de diyebiliriz. Kaynaklarda bazen isimleri değişebiliyor. Ders kitaplarında zayıf çekirdek kuvveti diye görürseniz de şaşırmayın. Üçüncüsü elektromanyetik kuvvet. Dördüncüsü ise kütle çekim kuvveti arkadaşlar. Bunlar doğadaki temel kuvvetler arkadaşlar. Tamam. Anladık mı? Doğal temel, doğadaki temel kuvvetlerin isimlerini anladık mı arkadaşlar? Anladıysak bir okey yapalım. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Evet. Tamam, anlaşılmış gibi gözüküyor. Tabii bazen sınavlarda soruyoruz. İşte doğadaki temel kuvvetlerin isimlerini yazın diyoruz. Bazen öğrenciler zevzeklik yapıyorlar. Ateş, su, hava, tahta gibi şeyler de yazabiliyorlar. Biz de ne yapıyoruz? Onlara gönül rahatlığıyla sıfır veriyoruz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet, bir tane soru var galiba. Hocam temas gerektirmeyen kuvvetler ile alan kuvvetleri aynı mıdır? Aynıdır arkadaşlar. Aynıdır. Alan kuvvetleri esas akademik ismi onların alan kuvvetleridir ama ders kuvvetinde derste geçmiyor onlar. Ders kitaplarını nereden duydun onu yani?
Nereden duydun Elif?
Hocam ders kitabında öyle yazıyor.
Ders kitabında mı? Aa, yeni kitaba yeni girmiş o zaman.
Evet.
Kitaba yeni girmiş. Tamam, çok önemli değil. Çok önemli değil. Alan kuvvetleri dersek de olur. Tamam, sıkıntı yok. Evet. Şimdi vereceğiz arkadaşlar. Güçlü nükleer kuvvete örnek verimizi vereceğiz. Hepsini tek tek açıklayacağız bunları. Açıklayacağız ama önce isimleri anladınız mı? Onu soruyorum. Şimdi bakalım tek tek bu kuvvetlere bakalım. Ha, bunların bir de zayıftan kuvvetliden güçlüye doğru sıralanışı var. Bu kuvvetler içerisinde en etkili olan, en güçlü olan kuvvet neymiş? Güçlü nükleer kuvvetmiş. Bu birinci sırada. Sonra birinci sırada, ikinci sırada zayıf nükleer kuvvet var. Üçüncü sırada elektromanyetik kuvvet var. En zayıf olanı ise kütle çekim kuvvetiymiş arkadaşlar. Bunda da böyle güç arasında, bunların etki alanı arasında böyle bir ilişki varmış. Peki bakalım. Şimdi gelelim güçlü nükleer kuvvet nedir arkadaşlar? Güçlü nükleer kuvvet. Şimdi güçlü nükleer kuvvet şudur. Tanım olarak söyleyelim önce. Güçlü nükleer kuvvet e, atom çekirdeğinde, tamam mı? Atom çekirdeğinde protonların ve nötronların dağılmadan dağılmadan bir arada durmasını sağlayan kuvvete biz ne diyoruz? Güçlü nükleer kuvvet diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yani biraz daha örnekle açıklayalım isterseniz. Biliyorsunuz atom çekirdeğinde neler vardı? Protonlar vardı, değil mi? Şöyle artı yüklü atom çekirdeğinde protonlar vardı. Böyle temsili olarak çiziyorum. Tamam mı? Protonlar vardı. İşte bu temsili bir atom çekirdeği gibi düşünün. Aralarda da neler vardı? Bunların yanında bir de nötronlar vardı. Onlar da nötrdü, değil mi? Nötrdü. Temsili olarak da nötronları da çiziyorum böyle. Şimdi mantıken söylüyorum. Bu artı yüklü protonlar birbirlerini itmez mi arkadaşlar? Artı yüklü protonlar birbirini iter, değil mi? Ama bu artı yüklü protonlar birbirlerini itmesine rağmen bu protonları bir arada tutan ve nötronları bir arada tutan bir kuvvet olması lazım. İşte o kuvvete, o kuvvete biz ne diyoruz? Güçlü nükleer kuvvet veya güçlü çekirdek kuvveti diyoruz arkadaşlar. Anladık mı mantığını? Çekirdek kuvvetinin mantığını anladık mı arkadaşlar? Evet, Ömer Türk sor bakalım.
Hocam e, güçlü nükleer kuvveti oluşturan nötronların e, tutması mı?
Hayır. <laughs> Nötronlar birbirlerini itiyorlar aslında. Orada başka bir şey var. Orada başka bir şey var. Nötronlar ee, nötronlar nötrdür. Nötronlar nötrdür. Hocam peki nötronlar protonları iter mi? İtmez arkadaşlar. Nötronlar nötr olduğu için e, onlar itme veya çekme gibi bir etkileri yoktur.
Herhangi bir kuvvet sergilemezler.
Evet, herhangi bir kuvvet ama
Herhangi bir enerji içermedikleri için.
öyle de diyebilirsin. Ee, çok ayrıntıya da girmek istemiyorum çünkü müfredat dışına çıkmak da istemiyorum. Yani burada söylemem gereken şeyleri söylemek istiyorum açıkçası.
İşte bu protonları ve nötronları bir arada tutan bir etki var arkadaşlar. Bunu tam tarif edemiyoruz. Bu protonlardan mı kaynaklanıyor, nötronlardan mı kaynaklanıyor, nasıl bir şey oluyor bilemiyoruz. Ama protonları ve nötronları bir arada tutan bir kuvvet var çekirdekte. İşte o çekirdeğe biz ne, o kuvvete ne diyoruz? Güçlü nükleer kuvvet diyoruz arkadaşlar. Güçlü nükleer kuvvet diyoruz. Bu arada tabii bunlar aynı zamanda alan kuvvetleri. Kitabımızda öyle gelmiş. Yeni kitabımızda alan kuvvetleri. Alan kuvvetlerinin özelliği bu kuvvetin oluşmasını sağlayan bazı aracı parçacıklar var arkadaşlar. Aracı parçacıklar. Yani ne demektir? Protonlar ve nötronlar arasında gidip gelen, gidip gelen çok küçük aracı parçacıklar var. Onlar da neymiş? Gluonlarmış arkadaşlar. Gluonlarmış. Bunları da bir bilgi olarak vermiş ama bu gluonlar müfredat dışı bir bilgi arkadaşlar. Ama benim aldığım kaynak vermiş. Vermiş. Yani sadece bilmeniz gereken şey nedir? Protonları ve nötronları bir arada tutan kuvvete biz ne diyoruz? Güçlü nükleer kuvvet diyoruz arkadaşlar. Anladık mı buraya kadar? Bir sorun var mı? Anladık değil mi? Evet Ömer Türk sor bakalım.
Hocam yani e, bu proton ve nötronları birbirine ayırsak çok güçlü bir enerji mi ortaya çıkacak?
Çok, ayırırsak çok güçlü bir enerji ortaya çıkar mı? O ayrı bir mesele. O ayrı mesele ama ayırabilmemiz için protonları ve nötronları ayırabilmemiz için çok büyük bir enerji vermemiz lazım. Onu söyleyebilirim yani. Dışarıdan çok büyük bir enerji vermemiz lazım. Sonuçta çıkar mı çıkmaz mı o çekirdeğin yapısına bağlı olan bir şey. Enerji çıkar mı çıkmaz mı? Ama başlangıçta bizim çok büyük bir enerji verelim ki o protonları ve nötronları birbirinden ayıralım arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım bir sonraki sayfaya geçiyorum. İşte bu güçlü nükleer kuvvetin özellikleri var arkadaşlar. Tek tek madde madde yazacağız arkadaşlar. Neymiş bu güçlü nükleer kuvvet? Atom boyutunda menzili çok kısadır diyor. Yani bu kuvvetin etkili olabilmesi için protonların veya nötronların birbirlerine bir atom boyutunda atom boyutunda yakın olması gerekiyor. Yani iki proton arasındaki mesafe bir metre ise mesela o iki proton arasında nedir? Güçlü nükleer kuvvet oluşmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Veya iki tane nötron veya protonla nötron arasında atıyorum bir tane proton var, bir tane de nötron var böyle. Arasındaki mesafe yarım metre oldu, iki metre oldu. Bu kuvvet ne oluyor? Etkisiz hale geliyor arkadaşlar. Yani bu kuvvetin etkili olabilmesi için ciddi bir mesafede yaklaşmaları lazım. Bir atom boyutunda birbirlerine yaklaşmaları lazım. Bu birinci özellik. Doğadaki en güçlü temel kuvvettir. Kabul. En güçlü temel kuvvettir. İkincisi çekici bir kuvvettir arkadaşlar. Çekicidir. Çünkü bazı durumlarda itici de olabilir arkadaşlar. İtici de olabilir bazı kuvvetler. Ama güçlü çekirdek kuvveti, güçlü nükleer kuvvet çekici bir kuvvettir. Atom çekirdeğinde proton ve nötronların istenilen mesafede bulunmalarını sağlar. Evet. Kuvvet taşıyıcıları gluonlardır demiş. Bu bilgi müfredat dışı bir bilgi ama olsun, bir genel kültür olarak bulunabilirsiniz. Aracı parçacıklar, aracı parçacıklar gluonlardır diyebiliriz. Evet, özellikleri anladık mı arkadaşlar? Özellikleri.
Evet. Evet, tamam. Evet, bir arkadaşınız okey dedi. Melike de okey dedi. Teşekkür ediyoruz. Kerem de okey dedi. Zeren ve Nisa Beliktay da okey dedi. Tamam. Okey diyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Anlaşılmayan bir şey varsa tabii ki sorabilirsiniz. Peki. O zaman bir sonraki sayfaya geçelim. Bir sonraki sayfaya geçelim. İkinci sırada arkadaşlar, ikinci sırada zayıf nükleer kuvvet veya diğer ismi zayıf çekirdek kuvveti arkadaşlar. Zayıf çekirdek kuvveti. Yani çekirdekte isminden de anlaşılacağı gibi bu çekirdekte atom çekirdeğinde oluşan bir kuvvet. Ama bir öncekinden farkı nedir? Bir önceki kuvvet çekici bir kuvvetti. Bu ise itici bir kuvvet arkadaşlar. Tamam mı? İtici bir kuvvet. Yani ne demek itici bir kuvvet? Şunu söyleyeyim. Bazı kararsız durumda bulunan atom çekirdekleri veya böyle tam e, dengesiz durumda bulunan bazı atom çekirdekleri, örnek verebiliriz. Mesela uranyum, toryum gibi, tamam mı? Atom çekirdekleri daha kararlı, daha istikrarlı bir duruma geçebilmek için ne yaparlar? Dışarıya parçacık fırlatırlar. Tamam mı? Parçacık fırlatırlar. Biz bu parçacık fırlatma olayına radyoaktivite diyoruz. Radyoaktivite diyoruz. İşte bu e, atom çekirdeklerinin dışarıya parçacık fırlatmasını sağlayan kuvvete biz zayıf nükleer kuvvet diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Ha, demek ki demek ki böyle toparlayarak bir daha söylüyorum. Atom çekirdeğinde bizim bilemediğimiz bir ikinci bir etkileşme daha var. Etkileşme, bir ikinci bir kuvvet daha var. O da itici bir kuvvet arkadaşlar. İtici bir kuvvet. Bazı durumlarda bu itici kuvvet ne yapıyor? Baskın duruma geliyor. Genelde e, zayıf durumda. Bir öncekine göre zayıf durumda ama bazı durumlarda baskın duruma geliyor ve dışarıya proton gibi, nötron gibi parçacıkların fırlatılmasını sağlıyor. İşte bu fırlatılma işlemini sağlayan kuvvete biz ne diyoruz? Zayıf nükleer kuvvet diyoruz arkadaşlar. Of, çok mu uzattım bilmiyorum ama kabaca anladınız mı zayıf nükleer kuvvet kavramını?
Yok ya, iyi hocam.
Tamam, peki. Peki anladıysak bir okey yapalım ama anlamadıysak da bir şey soralım. Tamam, anlaşılmış gibi gözüküyor. Peki zayıf nükleer kuvvetin özellikleri nelerdir? Teker teker söyleyelim. Bir, bir menzili yine çok kısadır. Yani menzili kısadır demek ne demek? Yani protonları ve nötronların yine atomik boyutlarda birbirlerine yaklaşmış olması lazım. Her parçacığa evrensel bir şekilde etki eder. Yani her protona ve nötrona etki eder. Onu demek istiyor. Bu arada bir tane soru var galiba. Hocam bir atomun proton sayısı değişmez diye öğrendik bugüne kadar. Neden şimdi değişti? <laughs> Ya şimdi atomun proton sayısı değişmez. Ee, atom dışarıya parçacık fırlatarak fırlatarak başka bir atoma dönüşebilir. Dönüşebilir. Bu mümkündür arkadaşlar. Bu mümkündür. Ama çok akademik bir çok derin bir konu. Buna şimdi girmeyelim. Girmeyelim. Ee, kararlı atomların değişmez, öyle diyelim yani. Kararlı atomların proton sayısı değişmez ama bazı durumlarda değişebilir işte. İşte o radyoaktif maddeler diyoruz ya. İşte uranyum, toryum gibi böyle radyoaktif maddeler var ya, onların proton sayısı değişebiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tamam. Tamam. Başka ne diyelim? Başka özellikleri var. Şiddeti her parçacık için aynıdır. Yani her proton ve nötron için şiddeti aynıdır demiş. Yani o anlamda. Ee, ve hani esas önemli meseleyi unutmuş burada. Özellik nedir? Bu kuvvet nedir? İtici bir kuvvettir arkadaşlar. İtici bir kuvvettir. İtici bir etkileşmedir. Onu söylemeyi unutmuş buraya. Güçlü nükleer kuvvetten sonra en şiddetli kuvvettir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hani zayıf nükleer kuvvet diyoruz ama güçlü nükleer kuvvetten sonraki en şiddetli, en etkili kuvvet de bu nedir? Zayıf nükleer kuvvettir arkadaşlar. Peki bu özellikler anlaşıldı mı? Anlaşıldıysa anlaşıldıysa bir okey yapalım. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Evet, Ömer Türk yine bir soru soracakmış. Sor bakalım.
Hocam dördüncü maddede ne demek istiyor?
Zayıf nükleer kuvvetin etki ettiği parçacık bozularak kendisiyle akraba bir parçacığa dönüşür. Çok gereksiz ve çok akademik bir bilgi arkadaşlar. Hiç girmeyelim o işe. Tamam mı? Müfredatımızda olmayan bir bilgi. Buraya benim aldığım kaynak koymuş. Ben de dikkat etmemişim. E, kafanızı takmayın o dördüncü maddeye. Tamam. Evet, tamam. Şimdi hadi ilerliyorum. İlerliyorum arkadaşlar. Bir de üçüncü sırada arkadaşlar elektromanyetik kuvvet var arkadaşlar. Bu da doğadaki temel kuvvetlerin üçüncüsü arkadaşlar. Elektromanyetik kuvvet. Nedir elektromanyetik kuvvet? Aslında kısaca bir cümleyle açıklayın derseniz. Derseniz şudur. Elektrik yüklerinin ve mıknatısların birbirine uyguladığı itme çekme kuvvetine biz elektromanyetik kuvvet diyoruz arkadaşlar. Anladık mı arkadaşlar? Kabaca hani bir cümleyle tanımla dersen elektromanyetik kuvveti nedir? Elektrik yükleri ne yapıyorlardı? Birbirlerini itme çekme etkisi uygulayabiliyorlardı. İşte zıt yükler birbirini çekiyordu. Aynı olan yükleri itiyorlardı. Mıknatıslarda da benzer bir durum vardı. İşte bu kuvvetlerin hepsine birlikte biz ne diyoruz? Elektromanyetik kuvvet diyoruz arkadaşlar. Peki doğada elektromanyetik kuvvete örnekler verebilir miyiz? Veririz tabii. Bakın benim aldığım kaynak vermiş. Elektronu atom çekirdeği etrafında döndüren kuvvet elektromanyetik kuvvettir arkadaşlar. Tamam mı? İşte mıknatısın demir tozlarını çekmesi yine nedir? Elektromanyetik kuvvete bir örnektir. İşte neymiş? Hızlı trenlerde ray ve tren arasındaki manyetik kuvvet yine bir çeşit elektromanyetik kuvvettir. İşte saç tararken tarağın saç tellerini ya da küçük kağıt parçalarını çekmesi yine elektromanyetik kuvvete doğadan verilen örneklerdir arkadaşlar. Tamam mı? Doğada verilen örneklerdir. Anladık mı? Bunlar da elektromanyetik kuvvetin örnekleri. İşte Kerem de bir soru soracak. Bir sor bakalım Kerem.
E, hocam pusula olur değil mi?
E, pusula da tabii o pusulanın kuzey-güney doğrultusunda yönelmesini sağlayan nedir? Yine elektromanyetik kuvvettir. Olur tabii. Çok güzel. Aferin. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Tamam. Peki işte elektromanyetik kuvveti anladık zannediyorum. Özellikleri var elektromanyetik kuvvetin. Neymiş? Menzili büyüktür arkadaşlar. Menzili büyüktür. Ne demek menzili büyüktür? Şimdi güçlü çekirdek kuvvetiyle zayıf çekirdek kuvvetinin menzili çok kısaydı. Çok kısaydı. Yani atomik boyutlarda etkiliydi, kendini gösterebiliyordu. Ama elektromanyetik kuvvet için bir mesafe sınırı yok arkadaşlar. Mesafe sınırı yok. Yani istersen yarım metre olsun, istersen bir kilometre ol, hiç fark etmez. Bu kuvvet etkilidir ee, diyebiliriz. Her cisim, her cisim kendi yapısal özelliğine göre, neymiş ikinci özellik? Göre bir elektrik yükü taşır ve bu yükler arasındaki etki de elektromanyetik kuvvettir demiş. Evet. Bu elektrik yüklerinin etkileşmesi de elektromanyetik kuvvettir. Doğru. Hocam örneğin balonu üstümüze sürttüğümüzde ve saçımıza tuttuğumuzda aralarında elektromanyetik kuvvet oluyor. Peki cisimlerin hızı veya sıcaklığı arttığı için mi böyle demiş. Yani hızla ve sıcaklıkla alakası yok bu. Bu maddenin yüküyle alakalı bir şey arkadaşlar. Maddenin yüküyle alakalı. Ha sürtünmeden dolayı bir sıcaklık oluşuyor, o başka bir şey. O başka bir şey. Ama bunun bu kuvvetin hız ve sıcaklıkla alakası yok arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bu itme ya da çekme kuvveti şeklinde de olabilir. Evet, elektromanyetik kuvvet dediğimiz zaman duruma göre itme kuvveti de olabilir. Duruma göre de çekme kuvveti de olabilir. Bunun belli şartları var. İşte aynı yükler birbirlerini iter, farklı yükler birbirlerini çeker gibi mesela. Zayıf nükleer kuvvete göre oldukça zayıf, ancak kütle çekim kuvvetine göre de oldukça şiddetli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da e, diğer özellik. Zaten şiddet sıralamasında neydi? Bu elektromanyetik kuvvet üçüncü sıradaydı. Evet. Özellikleri anladık mı arkadaşlar? Elektromanyetik kuvvetin özelliklerini. Anladıysak bir okey yapalım. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Peki anlaşılmış gibi. Ömer Türk yine bir soru soracakmış. Sor bakalım.
Hocam bu biraz ofansif bir soru olacak ama e, hocam hani siz dediniz ya aynı yükler birbirlerini iter diye hocam.
Evet.
Hangi yük birbirlerini daha güçlü itiyor? Artı artı mı eksi eksi mi?
Aynı. Fark etmez. Şiddet açısından bir fark yok.
Peki hocam.
Artı artı da olsa yine birbirlerini atıyorum F büyüklüğünde bir kuvvetle iterler. Eksi eksi de olsa yine aynı büyüklükteki F kuvvetiyle etkilerler. Tabii burada yakınlık da önemli. Ne kadar yakın ne kadar uzak olduğunda önemlidir yani. Evet Erhan Orhan sor bakalım.
Hocam atıyorum nötronla proton arasında bir elektromanyetik kuvvet var mı?
Anlamadım. Neyle proton arasında?
Nötronla proton arasında elektromanyetik kuvvet var mıdır?
Nötron elektromanyetik kuvvet yok ama güçlü çekirdek kuvveti vardır. Onu söyleyebiliriz yani. Elektromanyetik kuvvet yoktur nötronla proton arasında. Ama bizim tam belirleyemediğimiz, anlayamadığımız bir güçlü çekirdek kuvveti oluyor. Belli bir mesafede olurlarsa. Belli bir mesafede olurlarsa. Evet. Evet. Peki arkadaşlar burada kaydı yenilemek istiyorum.